O kızı nerede, nasıl görsem aklımı başımdan alır ağzı. Saçları şıra köpüğü desem, kaşları bıçak izi, kırmızı. Yakut pulları mı, bu ne görkem, kanlı göz bebeklerindeki yazı. Beni nasıl büyüledi bilmem, kirpikleri, kirpikleri örümcek kırmızı. Kızıl demirden bir ünlem, salınması yangın yalnızı. Korkmasam, öpmeye eğilsem, dişleri, dişleri elektrik kırmızı. Çarpılmışım, başım sersem, sevdim jilet yiyen kızı. Göğsündeki kumrulara değsem, gagaları, gagaları zehirli kırmızı. Gece gündüz tek düşüncem kasıklarındaki ince sızı. Artık kimseyle sevişemem. Anladım, anladım sevişmek kırmızı. Jilet yiyen kız, merihli gecem, birlikte bulacağız belamızı. Sonumuz kuşkusuz cehennem. Kırmızı, kırmızı, kırmızı.